Kompost yapacağımızı elimizdeki kompostluk malzeme belirler. Yani sizin elinizde bol malzeme varsa evet, sıcak kompost da yaparsınız, hızlı kompost da yaparsınız. Hiçbir sorun olmaz. Zengin organik içerikli malzemeniz varsa da solucan kompostu yaparsınız. Ama bütün bunlar yoksa o zaman küçük çaplı, basit, işte geçen eğitimimizde anlattığımız kompostları yapabilirsiniz. Dolayısıyla elimizde yeterli malzemenin olması gerekiyor. Şimdi gelelim bu malzemelerin neler olduğunu buradan sizlere kısaca anlatmaya çalışayım. Bu eğitim videomuzda bahsedeceğimiz yeşiller azotları, kahverengilerde karbonu ifade etmektedir. O şekilde e, bilim insanları veya bu işin editörlüğünü yapan insanlar daha kolay anlaşılması için böyle bir tanımlama yapmışlar. Onun için azot veya karbon derken kafanız karışmasın. Evet, bunlar neler? Bir,
Bilal, e, yeşile azot, kahverengine karbon demek doğru bir tanımlama mı? Yani ve bunların ne işe yaradığını söyler misin?
yani şimdi şöyle, aslında ha buradan, buradan da daha güzel olur. Şimdi mesela sebze meyve artığı on ikiye bir. Yani on iki karbona karşılık bir azot. Dolayısıyla biz yeşil sebze ve meyveye azot diyoruz, yeşil diyoruz ama aslında on iki kat daha karbon var. İfade doğru olmayabilir. Ama anlatım tarzı bakımından kolaylaştırıcı bir yöntem olduğu için o şekilde anlayacağız. Ama kompost yaparken aa, bu tamamıyla azot olarak görmeyeceksin. Azotu çok azdır. Çoğunluğu karbondur. Oranları da belirlerken lütfen bunlara birazcık dikkat etmemizde fayda var. Ama sonuçta hepsinin totali ölçek olarak azot kadar, yani yeşil kadar da kahverengi koyacağımızı unutmayın. Sadece bir takım ufak ön düzenlemeler yapmadığınız takdirde. Ha, yaptığınız takdirde bu oran hacimsel olarak değişebilir de. Evet, sebze meyve artığı bak.